Çok duygulandıran bir gün sizler için de.
Ya evet.
Neler söylemek istersiniz? Babanızla bir kızınızla birlikte ödül alacaksınız diyecektim.
Bir daha başlangıç.
Tekrar alıyorum.
Alayım. <laughs>
Evet, bugün sizler için çok duygulandıran bir gün. Babalı kızla beraber ödül alacaksınız. Neler söylemek istersiniz?
Evet. Vallahi Baran biliyorsunuz, Baran Mengüç her yerde şu anda. Ektik ve Allah nasip ederse o bitsin, ben de onu gururla izleyeyim. Ondan sonra da yine Sevde de geliyor. Armut dibine düştü artık. Gençlik Koleji'ndeki en demeyeyim de yetenekli kızımız seçildi. Burada da zaten ödüle layık görüldü. Ama bir baba olarak gururlanmak, evet. Böyle kabarıyorum ya resmen. Onların yeteneğini görünce mutluyum ya.
Neler söylemek istersiniz? Ödül alacaksınız.
Evet.
<laughs> Zaten öylesin. Abin de öyle, sen de öylesin.
Ya.
Abinin parçalarını beğeniyor musun? Yeni çıkan parçasını dinledin mi? Sen de müzik yapmak istiyor musun? <laughs> Sen de müzik yapmak ister misin? Hadi bekliyoruz.
Yalnız öyle bir şey ki Baran'dan sonra evet Sevde de geliyor. İşte baba kıyafetlerimiz nasıl olsun bugün biraz daha tarz olalım filan derken akşam saçlarını ben yaptım onu. Kıyafetlerini tasarladık filan. Sahne demek ilk önce ne derler? Saygı demek. Saygı demek. Hürmet demek. Sizler ne kadar değerliyseniz bizim için çok önemlisiniz, çok değerlisiniz. Sonra ne geliyor? Sonra iş aşkı geliyor. Söz yazarı olmak gerekiyor. Besteci olmak gerekiyor. Dans etmek gerekiyor. Stylingi güzel olmak gerekiyor. Bir de 25 senelik ya da 30 senelik ya da 40 senelik böyle aynı çatı altında eşli olmaktan geçiyor. O zaman ne oluyor? Bir bütün oluyor sanatçı. Yani onlar da evet var var var.
Bunlar genlerde mi var efendim? Sizin genlerde var herhalde. Bütün ailede bu özelliklere sahip.
Bütün ailede var. Babadan gelen, şimdi babam da ut çalıyordu. Oğlum da onu şu anda versiyonu yaptı. Avare diye şarkı yaptı ya.
Evet.
Babamdan gelen soyları yürütmeye çalışıyor. Şimdi geçen günler bir şey yazı paylaştım. Dedim ki ben müzik savaşçısıyım. Atalarımdan gelen soyu devam ettiriyorum. Oğlum dedim bayrağı sana teslim ettim. Format zaten hani aldı başını gidiyor Baran Mengüç.
Evet.
Dedim ki bayrağı sana teslim etmek için bir 4 tane böyle bir gıdım kaldı. Sahnede de seni görünce, çünkü sahne performans gerektiriyor ya. Onu görünce tamam artık
Dansları çok konuşuluyor özellikle Baran Bey'in
Baran da.
Chris Brown'a benziyor hatta.
de. Evet.
Benzetenler var Amerika'da, dünya.
Ya zaten hiç Türk müzikleri dinlemiyor Baran. Yabancı müzik dinliyorlar. Bugünkü Sevde'nin de o tarzını görün. Dans yeteneğini görün. Daha kaç yaşında? 10 yaşında. Baran 3 yaşında benimle düet yapmıştı. Sonra Sibel Can'ın konserinde ben onu keşfettim. Dedim ki tamamdır. 21 yaşında sanat camiasının en genç yeteneği. Düşünsene bunu 10 sene sonra.
Yanlış hatırlamıyorsak Ottoman Pop diye adı altında.
30 Ottoman Pop. Eski ezgilerimizi, roman kültürümüzü, Türkiye müziğini, Osmanlı'dan gelen müziği harmanlamış.
Evet.
Ve hala devam ettiriyor.
Efendim hemen şunu da soralım.
Söyle.
Çok konuşuldu özellikle Yusuf Güney'den sonra astral seyahate siz çıktınız.
<laughs>
<laughs> Birazcık o seyahati anlatalım.
Ya öyle bir şey ki.
Neler gördünüz, süvarileri gördüğünüz söyleniyor.
Ya.
Siz söylediniz hatta.
Şimdi bana dediler ki, benim sevenlerim de benim gibi sempatik, böyle çok seviyoruz birbirimizi. Abi dedi paramı bitti dedi ya, Nişantaşı'ndan Kağıthane'ye yürümek. Arkadaşlar ben 6 tane pasaport bitirdim. Dünyayı gezdim. Ama öyle gerçekten öyle oldu ya. 20 sene önce falan böyle Nişantaşı'nda benim bir arkadaşım oturuyordu. Hadi gel dedi, seni dedi öbür dünyaya böyle işte bir astral seyahat nasıl oğlum anlar, ben bilmiyorum ki nereden bileyim. Bir şeyler yaptı, ben bir yuvarlağın içinden geçtim. Pat diye şu andaki evet Kağıthane'ye düştüm.
Halit harikalar ya.
Yani kısa bir mesafeydi demek ki.
Siz istediğinizde mi oraya düştünüz yoksa semtinize mi gitmek istediniz yoksa tesadüf mü gelişen bir şey?
Hayır canım, hayır semtte değildi. Ben orada oturmuyordum ki.
Öyle mi?
20 sene sonra bir baktım oraya taşındığımda Allah Allah ben bu yere düştüm dedim yani. Sonradan dedim ki anlatacağım bunu, gün gelirse bir gün anlatırım dedim ama onu sonra biraz şey yaptılar. Trajikomedi gibi bir şeyler yansıttılar. Ama gerçek gizemi arıyorsanız ben bir konuşmaya başlarsam herkes şu anda gündemde Tarık Mengüç olur ama ilk önce işimizle anılacağız.
Geçmiş olsun. Devamı gelir mi acaba bunların? Hiç böyle merak duyuyor musunuz bir yandan da astral seyahatle alakalı?
Ne? Ya bir şey söyleyeyim.
Bir ben bir şuraya gideyim, buraya gideyim derdim.
Hayır, araştırıyorum uzaylılar nerede, ne zaman gelecek? TikTok'u açsan ya da Instagram'ı bir açsan hep uzaylılar var. Hani
Dünya dışı varlıklarla iletişim kuruyor musunuz?
yok canım o kadar da değil ama gizemli olan çok şey seviyorum yani. Ama var mı? Evet var. Dünyada biz yokuz ki. Herkes var. Yani geçen günler sana gösterdim ya bak böyle böyle diye. Evet. Ama eninde sonunda bu dünyayı gelecekler. Şu anda keşfediyorlar her yeri. Ne yaptık, ne ettik bilmem ne. Bize diyorlar ki işte uzaylılar var mı? E biz niye? Dünya, kainatta herkes var abi yani. Bilinmeyen sırlar var.
Peki efendim şunu da soralım. Yusuf Güneyle buluşup bu konuları konuşur musunuz veya beraber bir astral seyahat daha gerçekleşir mi?
Ben geçen günler onunla konuştum. Instagram üzerinde işte yazıştık. Ben dedim sana inanıyorum. Fakat o boyutta ben dünya yani oraları gezer miyim? Abi benim 5 dakikam 5 dakikamı tutmuyor ki. İşim gücüm var yani oraları dolaşamam. Gidersem Nişantaşı, Kağıthane, Kağıthane, Kuştepe, Kuştepe, Şişli oralarda dolaşırım yani.
Peki çok
Ama gerçekten, gerçekten inanın ya. Yani benim anlattıklarımın yalan değil ya. Her şeyi gerçek anlatıyorum ben. Benim hayatta yalanım yok. Ama eninde sonunda size öyle bir gizemli bir şey göstereceğim ki inanamayacaksınız.
Vay. Merakla bekliyoruz. Çok sağ olun.
Uzaydan da yıldız aldım, satın aldım. Bunu da kimse bilmiyor mesela.
Aa.
Yıllar önce satın aldım yıldız.
Duruyor mu hala yıldızınız?
Var var, Instagram'da satın aldım.
Kaymadı değil mi? Hala duruyor. Kaymadı değil mi?
Hala duruyor orada güzel film yapıyor.
Ha.
NASA'dan geldi hatta.
Wow.
Tabii kimsenin gelmez NASA'dan bir şey gelmişti dur. Hande Yener'e gelmişti NASA'dan. Bir iki kişiye daha geldi. Ondan sonra Tarık Mengüç'ün orada bir yıldızı var arkadaşlar.
Biz de merakla bekliyoruz bir sonraki astral seyahate.
Hepinizi götüreceğim oraya.
Aynen. Hepimiz bekliyoruz.
<laughs> Sizi seviyorum.
Teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Detay alalım.